Bugün sizinle çok katmanlı e, hem tarihi hem de güncel bir konuya yakından bakacağız. Benin bronzları. Ama aslında biliyoruz ki sadece bronz değil bunlar. Bu eserlerin Nijerya'ya iadesi etrafında dönen tartışmaları ele alacağız. Elimizdeki kaynaklar da bu konuda oldukça detaylı bir araştırmayı temel alıyor. Amacımız bu eserlerin önemini, o talihsiz bin sekiz yüz doksan yedi yağmasını ve iade sürecindeki e, etik, yasal tartışmaları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, hemen başta şeyi düzeltmek lazım belki de. Dediğiniz gibi bunlar sadece bronz değil. Koleksiyonda fil dişi var, ahşap var, mercan gibi başka değerli malzemeler de var. Ve Edo halkı için, yani Benin Krallığı'nın halkı için on üçüncü yüzyıldan beri hem bir tür tarih kaydı hem de çok derin ruhani anlamlar taşıyorlar.
Ruhani anlamlar.
Aynen bin sekiz yüz doksan yedideki o İngiliz yağması, sömürgeciliğin kültürel mirasa nasıl zarar verdiğinin en e, somut, en acı örneklerinden biri aslında. Bu eserler Batı müzelerine gittiğinde sanat eseri ya da etnografik obje diye etiketlendi ama bu onların asıl bağlamından, yani Edo kültürüyle olan canlı bağından koparılması demekti.
Anlıyorum. Kutsal emanetler bir nevi müze objesine dönüştü yani.
Kesinlikle.
Peki bu bin sekiz yüz doksan yedideki yağma olayı, yani cezalandırma seferi diyor kaynaklar, nasıl oldu? Görünürdeki sebep neydi? İşin aslı neydi?
Şöyle, görünürdeki sebep bir İngiliz heyetine yapılan saldırı olarak gösteriliyor ama kaynaklar asıl motivasyonun çok daha e, stratejik olduğunu ortaya koyuyor. Yani bölgedeki ticareti kontrol etme isteği ve Benin Krallığı'nın özerkliğini kırma amacı. O dönem Benin güçlü bir krallık.
Yani politik ve ekonomik hedefler ön plandaydı.
Evet. Ve bu sefer sonucunda Benin şehri yakılıp yıkılıyor. Korkunç bir yıkım. Yağmalanan eser sayısı tahminlere göre üç bin ile on bin arasında. İnanılmaz rakamlar.
on bine kadar.
Evet. Ve işin belki de en trajikomik yanı, İngiliz amiralliğinin bu askeri harekatın masraflarını karşılamak için bu yağmalanan kutsal eserleri, kültürel miras objelerini sistematik olarak satması.
Yani resmen ticari bir meta haline getirmişler bunları.
Aynen öyle. Kutsal objelerden ticari mallara bir dönüşüm yaşandı ve bu eserler dünyanın dört bir yanındaki müzelere, özel koleksiyonlara dağıldı.
Peki Batı müzeleri bu eserleri aldıklarından nasıl bir tavır sergilediler? Yani hem sanat değeri var hem de yağma ürünü sonuçta.
İşte orada ilginç bir ikilem yaşanıyor. Bir yandan eserlerin sanatsal ve teknik olarak ne kadar üst düzey olduğunu fark ediyorlar, Ama diğer yandan dönemin o ırkçı bakış açısıyla Afrikalı bir halkın bu kadar sofistike işler yapabileceğine pek inanmak istemiyorlar.
Hmm.
Edo halkının ustalığını küçümseyip işte acaba Portekizlerden mi öğrendiler gibi dış etkenlere bağlamaya çalışıyorlar. Yani hem hayranlık var hem de bir tür küçümseme. Tam bir sömürgeci zihniyet.
Anladım. Peki yıllar sonra bu iade tartışmaları neden bu kadar e, çetrefilli hale geldi? Bir tarafta açık bir haksızlık var gibi duruyor. İade taleplerinin temelinde ne yatıyor?
İade taleplerinin temeli çok sağlam aslında. Birincisi tarihi adalet. Yani geçmişteki bir haksızlığın düzeltilmesi isteği. İkincisi kültürel haklar meselesi. Bu eserler o kültüre ait. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, eserlerin Edo halkı için taşıdığı o derin manevi anlam. Kaynaklarda sık sık ataların ruhlarının fiziksel izleri olarak geçiyor.
Ataların ruhları.
Evet, yani iade sadece objelerin geri dönmesi değil, kopan o manevi bağın onarılması, bir kültürel iyileşme süreci aslında.
Çok güçlü nedenler bunlar gerçekten ama bir de madalyonun öbür yüzü var dedik. İadeye karşı çıkanlar ya da süreci yavaşlatan faktörler neler?
Evet, orada da birkaç katman var. En bilinen argüman evrensel müze fikri. Hani bu eserler tüm insanlığın mirasıdır, en iyi büyük müzelerde korunur gibi bir yaklaşım. Eskiden işte Nijerya'da iyi korunamaz gibi endişeler de vardı ama bu argüman artık pek geçerli değil, hatta sömürgeci bulunuyor.
Daha çok yasal engeller mi ön planda şimdi?
Aynen. Daha somut engeller yasal düzenlemeler. Mesela British Museum'un eserleri elden çıkarmasını çok kısıtlayan bin dokuz yüz altmış üç tarihli bir yasa var İngiltere'de. Bir de UNESCO'nun bin dokuz yüz yetmiş Sözleşmesi gibi uluslararası anlaşmalar var. Ama bunlar genelde geriye dönük işlemiyor. Yani bin sekiz yüz doksan yedideki olayı kapsamıyor doğrudan.
Yani hukuk geriden geliyor biraz.
Gibi ama son yıllarda çok önemli bir şey oldu. Etik argümanlar ağır basmaya başladı. Almanya, Hollanda, Amerika'da Smithsonian gibi kurumlar, hatta İngiltere'deki bazı üniversiteler yasal zorunluluk olmasa bile etik sorumluluk diyerek önemli iadeler yaptılar veya yapma kararı aldılar. Bu da tabii diğerlerini, özellikle British Museum'u baskı altına alıyor.
Bu etik duruş önemli bir değişim o zaman. Fakat iş sadece Batı ile Nijerya arasında da bitmiyor galiba, değil mi? Nijerya işinde de tartışmalar varmış.
Kesinlikle. Bu da işin başka bir karmaşık boyutu. İade edilen eserlerin mülkiyeti kimde olacak? Benin Krallığı'nın geleneksel lideri Oba'da mı yoksa Nijerya Federal Hükümeti'nde mi? Bu büyük bir soru işareti.
Ve nerede sergilenecekleri konusu var bir de.
Evet, Edo eyaletinde büyük bir müze projesi var, İMOA diye geçiyor. Batı Afrika Sanatı Edo Müzesi. O mu olacak yoksa Oba'nın sarayına bağlı Kraliyet Müzesi mi? Hatta iki bin yirmi üçte eski başkan Buhari bir kararname çıkardı. Eserlerin mülkiyeti doğrudan Oba'nındır diye.
Bu da tansiyonu biraz daha arttırdı açıkçası. Federal hükümetle yerel otorite arasında.
Anlıyorum. Yani eserler dönse bile mirasın yönetimi konusunda içeride de çözülmesi gereken düğümler var.
Aynen öyle. Özetlersek, Benin bronzları olayı sadece çalınmış sanat eserleri hikayesi değil, çok daha derin. Bir kültürün tarihine, kimliğine, ruhuna yapılmış bir müdahale ve onlardır süren bir adalet arayışı. Son dönemdeki iadeler umut verici, çok olumlu adımlar ama işte British Museum gibi kurumların önündeki yasal engeller ve Nijerya içindeki bu mülkiyet yönetim tartışmaları sürecin hala hassas olduğunu gösteriyor.
Gerçekten de etik kaygıların hukuku zorlamaya başladığını görmek ilginç ama yol uzun anlaşılan. Peki son olarak size bir düşünme sorusu bırakalım o zaman. Eserlerin fiziksel iadesi bir yana, o yağmayla koparılan derin tarihsel ve ruhani bağ, eski sömürgeci güçlerle Nijerya arasında nasıl daha iyi anlaşılabilir, nasıl onarılabilir? Ya da Nijerya kendi içinde bu paha biçilmez miras üzerindeki farklı talepler, federal otorite, geleneksel otorite arasında nasıl bir uzlaşı bulabilir? Bu sorularda hala cevap bekliyor.